Şimdi hayatı düşünüyordum. Hayatta bizi mutlu eden küçük şeyler. Güzel bir kahve gibi, güzel bir çalma listesi gibi. Anlıyorum. Ne alaka diye düşünüyorsunuz. Ama arkadaşlar, bilmeden yaz olsun, kış olsun cildimiz hep tehdit altında. İşte burada Isdin devreye giriyor. Isdin Fusion Water. Hızlı, hafif, hemen sürüyorsunuz ve direkt işleme geçiyor. Yağlılık yok, garip izler yok ve neredeyse yok gibi ama o hep orada. Ve bakın, bu sadece sizinle alakalı değil. Her Fusion Water Magic şişesi aldığınızda Akdeniz'den plastik topluyorlar. Yani cildinize bakıyorken aynı zamanda denizimize de bakıyoruz. O yüzden kendinize bir iyilik yapın. Bir Isdin'e bakın. O da size baksın. Emin olun, cildiniz size teşekkür edecek. Ve aynı zamanda arkadaşlar, ne kullanıyorsanız kullanın. Bir doktor, bir dermatolog, kısacası bu işin uzmanından bir görüş almadan hiçbir şey kullanmayın. Sağlıklı günlere, güzel cilde.